Bakın birebir konuşuyor ya. Birebir iletişim kuruyor. Bu kızın korktuğunu görüyor. Ben de hep Sultan'ın bir tedirginliği, korkusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne demek, tuvalete de birlikte gidiyorlarmış.
Ya
Serhat o gün dedi ya. Tuvalete bile birlikte gidiyorlar.
hatta şöyle, Arif Bey bir arabanın içinde babası, Sultan Hanım'ın babası kalp krizi geçiriyor. Hatta Sultan da diyor ki bak babamın bir şey olursa diyor gemileri yakarım ben Tuğyan diye söylemde bulunuyor. Babası da kesinlikle bu işi biliyor. Babasından da bir itiraf bekliyoruz. Babası kızına sahip çıkmak için peşinden ayrılmıyor Sultan'ın.
Yani babası da biliyor mu?
Bir şey yapar. Çünkü yurt dışına kaçarlarsa da büyük bir ihtimal Sultan'ı infaz edecek. Kaçmak isterlerse. Çünkü Sultan şimdi şöyle, Tuğyan'la Beniz, Sultan'la Tuğyan.
Ne demek Sultan'ı infaz? Kim edecek?
Bu olayı kim biliyor? Sultan ve Tuğyan. Türk filmlerinde izleriz ya, tek şahit Sultan. Sultan'ı yurt dışına çıkarıp infaz ederse artık bunu kimse ispatlayamaz diye düşünüyor. Onun için de babası kızının yanından ayrılmıyor. Valizini taşıyor, peşinden ayrılmıyor. Kızıma Tuğyan bir şey yapar diye.
Canım emniyete gitsinler ya. Bu kadar da değil artık ya.
Sultan
Değil mi aslında hocam?
Ya bir dakika ya.
Aslında gitse.
Yani Sultan babası Sultan'ı alacak, kolundan tutacak, emniyete götürecek.
artık
Yani yurt dışına kaçırıp infaz edilme tehlikesi var.
babası beni arım.
Ya bu kız tehlikede olabilir ya gerçekten. Bakın infaz onu bir tarafa bırakırım.
Hı hı.
Babası bile yanındaysa bu kız tehlikede olabilir. Yani kız ayrılmıyorsa emniyetin gidip kıza destek vermesi gerekir. Tuğyan'ın yanından alması gerekir onu ya.
Evet. Şimdi şeye de şaşırdım Ferdi Bey. Şimdi o gün biz yayınımızda şimdi Adalet Bey'in iddiasına göre de o gün yayınımıza bağlanan hanımefendi Tuğyan'ın arkadaşıymış.
Evet doğru. O arattırdı.
Şeyden, pavyondan.
Ya.
Doğru mu bu?
Siz yayında onu çıkarttığınızda 5 dakika sonrasında onlar TikTok açtılar. TikTok'ta aa acaba Taksim'den mi aradılar diye makara yaptılar. Yani işin açıkçası onlar arattırdılar.
Yani bizi sabote etmeye çalıştılar.
Tabii tabii sizi şöyle, sizi bir yalan çıkaracaklar. Yarın bir hamle daha yapacaklar. Bir daha herkes diyecek ki aa Esra, Ferdi, Ahmet bunlar hep yalan haber yapıyor. Sonra da çıkıp TikTok'larda bir ekip kurmuşlar. Her akşam o ekip bize saldırmaya başlıyor. Hepimizin videoları olduğunu vesaire. Zaten bu bir şantaj ekibi. Adalet Bey de onlarla beraberdi. Adalet Bey'i benim ofisime gönderiyorlar. Böcek koy ofise diye.
Adalet Bey öyle mi geldi sizin ilk ofise?
Tabii tabii buraya geliyor. Sonra biz konuşunca Adalet'e ben konuştum. Biraz da ilgilendim. Tabii o biraz daha sürekli kavga edip ettiği bir adam gibi beklerken ben ona kardeşim gelmiş gibi davrandım.
Hı hı.
O da çıkışta abi ben artık konuşmak istiyorum, vicdan azabı çekiyorum dedi. Onu yolcu ettim. Tehdit ettiler. 50 bin dolar para teklif ettiler çocuğa. Çocuğa şimdi hala dünden beri TikTok'ta çocuklar şey diyor. Senin de fotoğrafların bizde var, videoların bizde var, yok seni tutuklatacağız vesaire ama Adalet Allah razı olsun.
Şu anda emniyette.
Hı hı.
Bildiği her şeyi anlatacak. Bize sürekli, bizim için sürekli şey haber yapıyor. Dün mesela benim için çıkıyorlar. Sen busun, şusun. Videolarını yayınlayacağız. O mekana gitmeyin. Sabah öğle akşam beni küfür ettirmeye çalışıyorlar. Küfür ettirelim de dava açalım. Ferdi'nin bir sürü davası olsun. Davalardan çekilip geri çekilsin.
Neyse Allah'tan Ferdi Bey, izleyicilerimiz çoğu şeyin farkında. Çünkü bizim aslında hangi niyetle, yani bizler gerçekten gerçeğin ortaya çıkması için savaşan insanlarız. Bu doğrultuda tehdit de alıyoruz. Onun dışında yapmayın denilen de birçok şey var. Birçok iletişim kanalından bizle de iletişime geçmeye çalışıyor. Bu tarz durumlar da yapılmaya <clears throat> çalışılıyor. Ama biz yolumuzdan ne olursa olsun vazgeçmedik.
Aynen öyle.
Şimdi